Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bora hocanız. Ne yapacağız arkadaşlar bugün? yedinci sınıf matematik poster notlarda sayfa on altıyı açıyoruz. on altıdaki çokgenler konusunu bugün ne yapacağız sizlerle beraber hem anlatıp hem çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi çokgen tanımıyla başlıyoruz. Çokgenler neydi arkadaşlar? Bir düzlemde herhangi ikisi doğrusal olmayan en az üç noktanın ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan şekle ne diyecekmişiz biz? Çokgen diyecekmişiz. Çokgenler kenar sayılarına göre ne olacak? İsimlendirilecek arkadaşlar. Bakıyoruz kaç kenarlı? bir, iki, üç kenarlı. O zaman ben bu şekle ne diyeceğim? Üçgen diyeceğim. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş kenarlı. O zaman ben bu şekle ne diyeceğim? Beşgen diyeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yine kenar sayılarını sayıyorum her zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman biz buna ne diyoruz? Sekizgen diyoruz arkadaşlar. Yani kenar sayılarına göre ne yapıyormuşuz? Çokgenlerimizi isimlendiriyormuşuz. Şimdi köşegen. Köşegen dediğimiz ifade de bizim için önemli bir tanım. Neymiş? Çokgenlerin ardışık olmayan iki köşesini, bakın ardışık olmayan, bu tanıma dikkat edin. İki köşesini birleştiren doğru parçalarına ne denirmiş? Üçgenin köşegeni denirmiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Beşgenin köşegenlerini gördük mü? Burada da dörtgenin köşegenleri var. Ardışık olan köşelere gitmiyor. O zaman sadece nereye gidiyor? Karşısındakine gidiyor. O zaman burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Size iki tane formül vereceğim. Siz o formülleri ne yapmak zorundasınız? Ezberlemek zorundasınız. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden tane köşegen çizilir diyor arkadaşlar. Kaç tane köşegen çizilir? N eksi üç tane köşegen çizilir. Bakın kanıtlayalım. Bu bir dörtgen değil mi? Dört kenarı var. O zaman n yerine ne yazıyoruz? dört. dört eksi üçten bir köşesinden kaç tane köşegen çizilirmiş? Bir tane. Bakın bir köşesinden kaç tane köşegen çizdim? Bir tane köşegen çizdim. Bu köşegenler çokgeni nokta nokta tane üçgene ayırır diyor. O da ne olacak arkadaşlar? N eksi iki tane üçgene ayırır olacak. Bu formülleri ne yapıyormuşuz? Unutmuyormuşuz. O zaman kenar sayımız n. N'den üç çıkarttığımız zaman bir köşesinden çizilen köşegenleri, N'den iki çıkarttığımız zaman o köşegenin oluşturduğu üçgen sayısını buluyormuşuz. O zaman bakalım, burada da ufak bir ipucumuz var, sorumuz var, örneğimiz var. Çözerek pekiştirelim.
A köşesinden köşegen çizilir diye soruyor. Arkadaşlar bakalım formülümüz neydi? N eksi üçtü. O zaman neyi bulmam lazım? Kenar sayısını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman altı eksi üçten ne geldi? üç geldi. Bakın sağlamasını yaptığımız zaman da kaç tane köşegen çizebildik? üç tane köşegen çizebildik. Kaç köşegen ayırdık arkadaşlar? Bakın üç köşegen ayırdık. Köşegen çizilir diyor. Kaç tane köşegen çizdik? üç tane köşegen çizdik. Arkadaşlar bakın ben formülüm neydi? Üçgen formülüm n eksi iki idi. O zaman n eksi iki kuralımı ne yapıyorum? Yukarı yazıyorum yan tarafa. Benim kenar sayım altı idi. altıdan iki çıkarttığım zaman kaç tane üçgen ayırdık? dört. Bakın birinci üçgenim, ikinci üçgenim, üçüncü üçgenim, dördüncü üçgenim oldu mu? Oldu. Kaç tane üçgen ayırıyormuşuz? dört tane üçgene ayırıyormuşuz. Hayat kurtarıcı bir not paylaşacağım sizde. En kenarlı bir çokgenin toplam tane köşegeni vardır. Formülümüzü veriyorum arkadaşlar. N çarpı n eksi üç bölü iki formülü bize neyi veriyormuş? En kenarlı bir çokgenin toplam köşegen sayısını veriyormuş arkadaşlar. Hemen sizin için hazırladığımız örnek soruya bakıyoruz. Yukarıdaki verilen A B C D E F yedigeninin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. O zaman hadi A şıkkını bulalım. Formülümüz neydi arkadaşlar? N eksi üçtü. O zaman n sayımız neydi? Kenar sayımızdı. O zaman kaç tane kenarımız var yedigende? yedi tane kenarımız var. yedi eksi üçten ne elde ettik? dört elde ettik. O zaman bir köşesinden kaç tane dörtgen çiziliyormuş? dört tane dörtgen çiziliyormuş. Devam ediyorum. B şıkkına bakıyorum. Bir köşesinden çizilen köşegenlerle kaç üçgene ayrılacağını veren formül neydi? N eksi iki idi arkadaşlar. N'imiz ne? yedi. yediden iki çıkarttığımız zaman kaç tane üçgen ayrılıyormuş? beş tane üçgene ayrılıyormuş. Hemen C şıkkına bakıyorum. Kaç tane köşegeni olduğunu bulalım diyor. Köşegen formülümüz neydi? N çarpı n eksi üç bölü iki benim formülü veriyordu. N değerimiz ne? yedi. O zaman yedi. yediden üç çıkarttığımız zaman dört. Çıkan sonucunu neye bölüyoruz? iki. yedi kere dörtten ne geldi? yirmi sekiz geldi. Bölü iki diyoruz. O zaman toplam kaç tane köşegenimiz varmış? on dört tane köşegenimiz varmış arkadaşlar. Şimdi iç açı ve dış açı tanımlarını yapacağız. İç açı çokgenlerde kenarların kesişmesiyle oluşan kısma ne diyeceğiz? İç bölgede oluşan kısma iç açı diyeceğiz arkadaşlar. Çokgenlerde dış açı tanımını da yapalım. Çokgenlerde kenarların kesişmesi ile dış bölgede oluşan açıya ne diyeceğiz? Dış açı diyeceğiz.
Bak yine bu not kısımları çok önemli. Bence durdurun, bir kenara yazın arkadaşlar bu notları, tamam mı? En kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamını veren formül neymiş? N eksi iki çarpı yüz seksenmiş, tamam mı? N neydi? Kenar sayısıydı. Tüm çokgenin bakın dış açı ölçüleri toplamı kaç derece olmak zorundaymış? üç yüz altmış derece olmak zorundaymış. Diğer notumuza geçiyoruz. Çokgenin aynı köşesinde olan iç açı ile dış açıları ölçüleri toplamı kaç derece olmak zorundaymış? yüz seksen derece olmak zorundaymış. Bu üç kuralı aklımdan kesinlikle çıkartmıyorum arkadaşlar. Yukarıdaki verilen beşgene göre x'in kaç derece olduğunu bulalım demiş. Arkadaşlar bakın bir beşgen mi? Evet, o zaman ben bunun iç açıları toplamını bulmak zorunda mıyım? Tabii ki bulmak zorundayım. İki yöntemle yapalım. Bir birinci yöntem olsun, tamam mı? Hadi gelin birinci yöntemle bulalım. İç açılardan gidelim ilk yöntemle. Hadi devam ediyoruz. O zaman en sayımız neydi? beşti. beş eksi iki çarpı ne olacak? yüz seksen olacak. beşten ikiyi çıkardık. üç çarpı yüz seksen geldi mi buradan? Geldi. O zaman yüz seksenle neyi çarpıyorum? üçü. on sekizde üçü çarpayım kısa yoldan. sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. üç kere bir üç. iki daha beş. Oradan bu zaman iç açıları toplamı ne geldi? beş yüz kırk geldi. O zaman iç açılarını beraber toplayalım mı arkadaşlar? Gelin toplayalım. doksan buradan geldi. Buradan yüz geldi. Buradan yüz elli geldi. Buradan seksen geldi. Bir de iki x'imiz var. Ben ilk önce bilinen sayıları toplayalım. sıfır, dokuz, beş daha on dört. on dört, sekiz daha kaç yapar arkadaşlar? yirmi iki yapar. yirmi ikinin ikisini yazdık. Elde var iki. iki, üç, dört. dört yüz yirmi yaptı mı? Yaptı. Bir de ne yapıyorum? beş yüz kırktan neyi çıkartıyorum? dört yüz yirmiyi çıkartıyorum. Ne kalıyor? yüz yirmi kalıyor. O zaman iki x'in ben neye eşit olduğunu biliyorum. yüz yirmiye eşit olduğunu biliyorum. Her iki tarafı ikiye bölünce x değerimiz ne geldi? altmış derece geldi arkadaşlar. Bak ilk yöntemimiz neydi? İç açıların toplamından bulduk. İkinci yöntemimiz ne olsun? Dış açılardan bulalım mı? Bulalım. İkinci yöntem dış açılar diyorum. Bakın seksenin dış açısı ne olacak arkadaşlar? yüz derece. Çünkü birbirini neye tamamlıyordu? yüz seksene tamamlıyordu. yüz geldi. yüz ellinin dış açısı ne gelecek? otuz gelecek. otuz ekledik. doksanın dış açısı ne gelecek? doksan derece. yüzün dış açısı ne geliyor? seksen derece. Bunları topluyorum. üç yüz altmıştan çıkarttığım zaman iki x'in dış açısını bulur muyum? Bulurum. sıfır, dokuz sekiz daha kaç geldi arkadaşlar? on yedi. on yediye üç ekledik yirmi. Elde var iki. Toplayınca ne geldi? üç yüz geldi. üç yüz altmıştan üç yüzü çıkarttığım zaman ne kalıyor? altmış. Buranın dış açısı kaç dereceydi? altmış. E doğrusal bir açı. Kareye, geriye kaç derece kalıyor? yüz yirmi. O da iki x eşit oluyor. X buradan neye geliyor? altmış dereceye geliyor. İki yöntemle çözebildik mi? Çözebildik arkadaşlar. Bakın formüllerim ne kadar işe yaradığını gördük mü? Gördük. Şimdi diğer örnek soruma geçiyorum. İç açı ölçüleri toplamı neymiş? iki bin üç yüz kırkmış. Olan çokgenin kenar sayısını bulalım demiş. Bak iç açıları bulan yöntem neydi arkadaşlar bizde? N eksi iki çarpı yüz seksendi değil mi? E bu neye eşitmiş? iki bin üç yüz kırka eşitmiş. O zaman bak gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Her iki tarafı yüz seksene bölelim mi? Tabii ki de bölelim. Bak buradaki sıfırlar birbirlerini götürdüler mi? Götürdüler. iki yüz otuz dördün içinde on sekiz kaç defa vardır diye kendi içimde soruyorum. yirmi üçün içinde on sekiz kaç defa var? Bir defa var. E buraya on sekiz geldi. elli dördün içinde on sekiz kaç defa var? üç defa var arkadaşlar. O zaman elli dört dedim, çıkarttım. O zaman gerekli sadeleştirmeleri yaparsam ne geliyormuş arkadaşlar? Buradan on üç geliyormuş. N eksi ikinin cevabı neye eşitmiş? on üçe. Eksi ikiyi karşıya şutladığım zaman n değerim ne geldi? on beş geldi. O zaman çokgenin kenar sayısı kaçmış? on beş imiş. Kolaylıkla yapabildim mi? Yapabildim. Neden? Çünkü formülleri biliyorum arkadaşlar. Diğer örnek soruma geçiyorum. Yukarıdaki verilen altıgenin E ve D açılarının dış açı ölçülerini ne yapalım demiş? Bulalım demiş. Bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. O zaman ne yapalım? Altıgenin iç açılar toplamını bulalım mı? Gelin bulalım. O zaman formülüm n eksi iki çarpı yüz seksen dereceydi arkadaşlar. N'im ne? altı eksi iki çarpı yüz seksen yaptı. Şimdi ne yapıyorum? altıdan iki çıktı dört. dört ile de yüz sekseni ne yapmak istiyorum? Çarpmak istiyorum. O zaman kolay yoldan on sekizde neyi çarparım? dördü çarparım. sekiz kere dört kaç geldi? otuz iki. Elde var üç. Ne geldi? yetmiş iki. Sondaki sıfırı da eklerim. İç açılar toplamı neymiş? yedi yüz yirmiymiş. Hadi gelin beraber iç açılarını toplayalım. Buradan yüz kırk beş geldi. Buradan yüz, buradan yüz elli geldi. Toplayınca ne elde ettik? iki yüz elli. Buradan da doksan beş geldi arkadaşlar. Toplayınca beş, beş daha on. Elde var bir. dokuza beş ekledim on dört. on dörde dört ekledim on sekiz. on sekize bir ekledim on dokuz. Elde var bir. iki bir daha üç. üç bir daha ne geldi? dört. Bizim iç açılar toplamımız yedi yüz yirmiymiş. Ondan neyi çıkartacağım? dört yüz doksanı çıkartacağım.
E ne yapıyorum? Elde alıyorum. on ikiden dokuz çıktı üç. Ne geldi? iki yüz otuz geldi. O zaman bu iki açının toplamı kaç x geldi? beş x neye eşit oldu? iki yüz otuza eşit oldu. X'i bulabilmek için her iki tarafı neye bölüyorum? beşe bölüyorum. Kaç defa var? dört defa var. yirmi dedim. otuzun içinde kaç defa var? altı defa var. X değerimiz ne geldi? kırk altı geldi. O zaman ne yapacağım? iki x'i bulabilmek için kırk altı ile neyi çarpıyorum? iki, altı kere iki on iki, sekiz, doksan iki. O zaman bu açımız kaç dereceymiş? doksan iki dereceymiş. O zaman bir de üç x'i bulabilmek için kırk altı ile neyi çarpacağım? üçü çarpacağım. altı kere üç on sekiz, on iki, bir daha kaç yaptı? on üç. Bura kaç geldi? yüz otuz sekiz geldi. E ben dış açıları ölçülerini bulmak istiyorum. Ne yapıyorum? Doğrusal ne yapıyorum? Bir tane doğru çekiyorum. E dış açılar bir açı ve dış açısının ölçüsü toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksenden doksan iki çıkartırsam dış açı ölçüsünü bulur muyum? Bulurum. Elde aldım. sekiz kaldı. Elde aldım. on yediden dokuz çıktı. Kaç kaldı? sekiz. O zaman bunun dış açı ölçüsü neymiş? seksen sekizmiş. Aynı işlemi diğer için de yapıyorum. yüz seksenden yüz otuz sekiz çıkartıyorum. Elde alınca iki kaldı. yediden de üç çıkınca dört kaldı. O zaman bunun dış açısı kaç dereceymiş? kırk iki dereceymiş. E dış açı ölçülerini bulabildik mi arkadaşlar? Bulabildik. Yani anladığınızı düşünerek ne yapıyorum? Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Ben biraz önce çokgenleri işlemiştim. Şimdiki konu başlığım düzgün çokgenler arkadaşlar. Düzgün çokgenler olunca ne değişiyor? Hadi gelin beraber bakalım. Tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açı ölçüleri eşit olan çokgenlere ne diyecekmişiz biz? Düzgün çokgen diyecekmişiz arkadaşlar. Kare, düzgün beşgen, düzgün altıgen, eşkenar üçgen birer ne olacakmış? Düzgün çokgen olacakmış. Unutmuyoruz. Dikdörtgen, eşkenar dörtgen, ikizkenar üçgen düzgün çokgen değildir. Niye? Çünkü dikdörtgenin bütün kenar uzunlukları mı eşit mi? Değil. Eşkenar dörtgen ı-ı, açılar eşit değil. İkizkenar üçgen iki açısı eşit, iki kenar eşit olmadı. Ben üç açı ve üç kenarın eşit olmasını istiyorum. Şimdi burada da formüllerimiz var arkadaşlar. Bu formülleri ne yapıyoruz? Yıldız için alıyoruz. Bu konunun sorularını bize bu formüller çözdürecek arkadaşlar. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açı ölçüsünü nasıl buluyormuşuz? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle buluyormuşuz. Bir dış açısının ölçüsünü de nasıl bulacağız? üç yüz altmış bölü n formülüyle ne yapıyormuşuz?
buluyormuşuz. Şimdi örnek sorularımıza bakalım. Düzgün ongenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım diyor. Formülümüz neydi arkadaşlar? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di değil mi? E, düzgün ongen diyorsa formülde gideceğiz, yerine yazacağız. ondan iki çıktı sekiz. sekiz çarpı yüz seksen bölü n değerimiz neydi? ondu. Bak buradaki bir sıfır buradaki bir sıfırı götürdü mü? Götürdü. Aşağıda bir kaldı. Bölümde bir etkisiz eleman. on sekizde neyi çarpıyorum? sekizi. sekiz kere sekizden altmış dört geldi. altımız burada. sekiz kere bir sekize eşit. altı eklediğimiz zaman kaç oldu? on dört. O zaman bir açısının ölçüsü kaç dereceymiş? yüz kırk dört dereceymiş arkadaşlar. Diğer örnek sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir dış açısının ölçüsü on iki derece olan düzgün çokgenin kenar sayısını bulalım. Ya bak, dış açısını veren formülüm neydi? Ya sar videoyu bak arkadaşlar. Hatta ben söyleyeyim size. üç yüz altmış bölü n'di değil mi? Bunun sonucu ne çıkıyormuş? on iki çıkıyormuş. Siz neyi öğrendiniz? Allah için içler dışlar çarpmayı öğrendiniz mi? Öğrendiniz. O zaman bunun altında gizli bir var. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. O zaman üç yüz altmışta biri çarptım üç yüz altmış. on iki ile n, n'i çarptım on iki n. N yalnız kalmak zorunda. Her iki tarafı on ikiye bölüyorum. üç yüz altmışı on ikiye bölersen n değerin ne gelir? otuz gelir. O zaman bu çokgenin kenar sayısı neymiş? otuz imiş. Şimdi sizin için hazırladığımız etkinlik sorularına geçiyoruz. Aşağıdaki verilen düzgün çokgenlerin ne diyor? Soru işaretiyle gösterilen açı ölçülerini bulalım diyor. Bakalım arkadaşlar bu kaçgen? Kaç kenarı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman burada n değerimiz neymiş? altıymış. Bir iç açısını veren formülüm neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di değil mi? O zaman n gördüğüm yere ne yazacağım? altı yazacağım. altı eksi iki çarpı yüz seksen bölü altı yaptık mı? Yaptık. altıyı da altıdan iki çıkarsa dört, yüz seksen bölü altı kaldı. Çok güzel gerekli sadeleştirmeleri yapalım. altıyı altıya böldüm bir, yüz sekseni altıya böldüm ne geldi? otuz. O zaman otuzla da dördü çarparsam otuz çarpı dörtten ne geliyor arkadaşlar? yüz yirmi. O zaman soru ile gösterilen kısım neye eşitmiş? yüz yirmiye eşitmiş. Burada da yine en değerimiz ne? altı. Ama benden ne istemiş? Bir tane dış açısının ölçüsünü istemiş arkadaşlar. E, dış açı ölçüsü formülünü veren neydi? üç yüz altmış bölü n'di. O zaman üç yüz altmışı neye bölüyorum arkadaşlar? altıyı. O zaman sonuç ne geliyor? altmış derece geliyor. O zaman soru işaretiyle gösterilen kısım neye eşitmiş? altmış dereceye eşitmiş. Şimdi Aşağıda bir açı ölçüsü verilen düzgün çokgenlerin bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısını bulalım diyor. E bunu bulabilmek için ben neyi bulmam lazım ilk önce? Kenar sayısını bulmam lazım. Bak tane tane adım adım ne yapıyorum? İşlemlerimi yapıyorum. Hadi gelin bana yardım edin. Şimdi iç açı ölçümüz neymiş? yüz kırkmış. O zaman iç açı ölçüsünü veren formül n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di. Bu formül neye eşitmiş? yüz kırka eşitmiş. Bunun altında gizli bir olur mu? Tabii ki olur. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. yüz sekseni içeri dağıtalım. yüz seksen n eksi ne geldi? üç yüz altmış geldi. Eşittir ne çıktı? yüz kırk çıktı. yüz kırk n geldi. E bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa şutlamak istiyorum. yüz kırk n karşıya ne diye geçer? Eksi yüz kırk n diye geçer. O zaman sol tarafta ne kalıyor arkadaşlar? kırk n. Sağ tarafta ne kalıyor? üç yüz altmış. O zaman her tarafı neye bölüyoruz? kırka bölüyoruz. Sıfırlar birbirini götürdü. otuz altıyı da dörde böldüğümüz zaman ne geldi? dokuz. N değerimiz neye eşitmiş? dokuza eşitmiş. O zaman dokuzgen var değil mi elimizde? Bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısını da veren formül neydi? N eksi üçtü arkadaşlar. O zaman dokuzdan üç çıkarttığımız zaman hangi değere ulaşıyorum? altı değerine ulaşıyorum. O zaman cevabımız neymiş? altı imiş arkadaşlar. Hemen yüz elli altı derece içinde aynı işlemi yapmam lazım. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n değerinin neye eşit olduğunu biliyorum. yüz elli altıya eşit olduğunu biliyorum. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir yüz elli altı. N oldu mu? Oldu. yüz sekseni içeri dağıtalım. yüz seksen n eksi üç yüz altmış eşittir yüz elli altı n geldi mi? Geldi. yüz elli altı n'i karşıya, eksi üç yüz altmışı karşıya atıyorum. O zaman yüz seksen n eksi yüz elli altı n neye eşit oldu? üç yüz altmış eşit oldu mu arkadaşlar? Oldu. yüz seksenden yüz elli altı çıkarsa ne kalır arkadaşlar? yirmi dört n kalmaz mı? yirmi dört n sonucu neye eşitmiş? üç yüz altmış eşitmiş. O zaman ne yapıyorum? Her iki tarafı neye bölmem lazım? yirmi dörde bölmem lazım. Gidiyorum üç yüz altmışı da neye bölüyorum? yirmi dörde bölüyorum. otuz altının içinde bir defa var. yirmi dört dedim. Çıkartma işlemini kullandım. iki, bir. sıfırı daha aşağı indirdim. yüz yirmi oldu mu? Oldu. Kaç defa var? beş defa var. E çıkartıyorum. Kenar sayım ne geldi arkadaşlar? N değerim on beş geldi. E şimdi N değerim on beş iken bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısının formülü neydi? N eksi üçtü. O zaman on beşten üç çıkartınca ne buluyorum? on iki tane ne çizilebilirmiş? Köşegen çizilebileceğini ne yaptım? Buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizin için hazırladığımız kazanım soruları ve yeni nesil sorusuna bakacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenlerle sekiz tane neymiş? Üçgene ayrılıyormuş. Tamam. Buna göre çokgenin iç açılar ölçüleri toplamı kaç derecedir diye sormuş. İlk önce neyi bulmam lazım? Kenar sayısını bulmam lazım. Bak, bir köşesinden çizilen köşegenlerle oluşturulan üçgen sayısı neydi formülü? N eksi iki idi. N eksi iki neye eşitmiş arkadaşlar? sekize. Eksi ikiyi karşıya şutladık. Ne geldi n değerimiz? on. İç açılar ölçüsünü veren formülümde neydi? N eksi iki çarpı yüz seksendi değil mi arkadaşlar? O zaman on eksi iki çarpı yüz seksen yapıyorum. ondan ikiyi çıkarttım. sekiz çarpı yüz seksen oldu mu? Oldu. Kolay yoldan yapalım. on sekize sekizi çarpalım. sekiz kere sekiz altmış dört. altı. sekiz kere bir sekiz. altı daha kaç yapar arkadaşlar? on dört yapar. O zaman yüz kırk dördü yazıyorum. Yanına bir sıfır ekliyorum. O da hangi şıkta var? C şıkkında var. Artık zorlanmadan yapabildim. Gördünüz mü? İkinci kazanım sorusuna baktım. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. Düzgün altıgende kuralımız neydi? Bütün iç açıları ve bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Ve B, C, G ikizkenar üçgendir diyor. Güzel. Buna göre X kaç derecedir diye sormuş mu? Sormuş. Bakın arkadaşlar kolaylıkla yapıyorum. O zaman ben bu altıgenin ilk önce bir iç açısını bulmam lazım. Formülüm neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di değil mi? N değerim ne oldu? altı. altıdan iki çıktı. dört çarpı yüz seksen bölü altı yaptık mı? Yaptık. Bak gerekli sadeleştirmeleri kullandım. dört çarpı otuzdan ne geldi? yüz yirmi. O zaman bak bir köşesi kaç dereceymiş? yüz yirmi dereceymiş. E kırk sekizi burada. yüz yirmiden kırk sekiz çıkartırsam geriye kalan şuradaki açıyı bulmaz mıyım? Tabii ki bulurum. Çıkartma işlemini yapıyorum. Ondan sekiz çıktı. iki. on birden de dört çıkınca ne kaldı? yetmiş iki. E bura kaç dereceymiş? yetmiş iki. Üçgenim ikizkenar olduğu için buraya kaç derece kalıyor? yetmiş iki. E soru bitti mi? Bitti. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. yetmiş iki yetmiş iki daha kaç yaptı arkadaşlar? yüz kırk dört. O zaman yüz seksenden neyi çıkartıyorum? yüz kırk dördü çıkartıyorum. ondan dört çıktı altı. yediden dört çıktı üç. sıfır kaldı. O zaman bura kaç dereceymiş? otuz altı dereceymiş. O da hangi şıkta var? A şıkkında var.
Şimdi ne yapıyoruz? Derin bir nefes alıyoruz ve sizin için hazırladığımız yeni nesil soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda üst yüzey düzgün altıgen şeklinde olan bir pasta gösterilmiştir. Bu pasta merkezinden açısı x olacak şekilde ne yapacakmış? Dilimlere ayrılacakmış. Buna göre kaç dilim pasta elde edilir diye sormuş mu? Sormuş. Bak biraz önce ne yapmıştık? Düzgün altıgenin bir iç açısını bulduk mu? Bulduk. Bir iç açısı kaç derece arkadaşlar? yüz yirmi derece. O zaman yüz yirmi eşittir beş x oluyor mu? Oluyor. Ne yapalım? X'i yalnız bırakabilmek için her tarafı beşe bölelim mi? Bölelim. Ne yapıyoruz? Geliyoruz burada yüz yirmiyi beşe bölüyoruz. Kaç defa var? iki. yirminin içinde kaç defa var? yirmi dört. O zaman x derecemiz kaçmış? yirmi dört dereceymiş. O zaman bak yirmi dört derecelik ne yapacağız? Dilimleri ayıracağız değil mi? Ama bak burada bir tam açımız var mı? Var. O da kaç derece? üç yüz altmış derece değil mi? E sen üç yüz altmış dereceyi neye bölmen lazım? yirmi dört derecelik pas dilimlere bölmen lazım. O zaman otuz altının içinde yirmi dört kaç defa var? Bir defa var. Çıkartıyorsun. iki, on, sıfır da buraya geldi mi? Geldi. yüz yirminin içinde yirmi dört kaç defa var? Bir defa var. Çıkarttın, ne sonucunu buldun? sıfır sonucunu buldun. O zaman kaç tane dilimin varmış? on beş tane dilimin varmış. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık sizlerle beraber? Poster notlarımızdaki sayfa on altıyı beraber örneklerini çözdük. Yeni nesil sorusunu çözdük. Kazanım sorularını çözüp konunun ilk kısmı çokgenleri bitirdik arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Diğer videolarımızda görüşüyoruz. Sağlıcakla kalın.